Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Oo Dumrul kardeş gel.
Merhaba.
Merhaba. Bak kızım, bu abinin ismi Dumrul.
Başkomiserim, adının önünde bir de sıfatı var biliyorsunuz.
Bu kız da benim güzel kızım Beyza.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Hadi koş bakalım, biraz da tahterevalli yapalım. Sonra gideceğiz.
Semih abinin eşi de polisti. Şehit verdik onu. Beyza'nın annesi de babası da Semih abi. Üzerine titrer onun. Gözünden bile sakınır. Bizim meslek böyledir işte. Kime ne zaman ne olacağı belli olmaz. Geride kalanların acısı da cabası. Yani senin anlayacağın herkesin harcı değildir bu iş.
Ha, vazgeçmek niyetindesin galiba.
Maşallah. Söylediğimden bunu mu çıkardınız?
Evet, hadi gidelim artık. Küçük kızımı bırakalım, oradan da reisi görmeye gidelim.
Şu kısa mahpusluk dönemi bana çok şey öğretti. Bir oyun oynanıyor. Bir oyun ki kimin kime çalıştığı hiç belli değil. Az evvel anlattığım gibi bir tetikçi. Oo, Dumrul'um hoş geldin. Hı. Geçmiş olsun yiğidim.
Allah razı olsun. Geçmiş olsun kardeşim. Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Hayatımı kurtaran yiğit bu işte. Namı diğer Deli Dumrul. Delidir melidir ama yiğidin hasıdır. Gözü kara bir vatan evladı.
Bize müsaade İhsan Bey.
Müsaade sizin.
Güle güle. Güle güle.
Aramıza hoş geldin. Cezmi Bey değerli bir abimizdir. Bize yardımları ve destekleri saymakla bitmez. Sağ olsun, var olsun. Bizim Zeynep kızımızın da babasıdır. Benim gitmem lazım. Yarın bir konferans var. Gündeme bomba gibi düşecek bir açıklama yapacağım. Nasip olursa.
Doğrusu merak ettik bu açıklamaları. Yani tabii bir mahsuru yoksa.
Hiçbir mahsuru yok. Sizden mi saklayacağım?
Zaten yarın tüm kamuoyu duyacak. Gizli şer şebekesini deşifre edeceğim. Başlarında Maça Bey diye bir adam var.
Yani bir numara dedikleri adam bu mu?
Sanırım öyle Cezmi Bey. Bana iletilecek bir bilgi var. Akabinde onun kim olduğunu da öğrenmiş olacağız.
Reis bu bir numaranın adresini ver. Gidip onu yüz numara yapalım icabında Allah'ın izniyle.
Dumrul kardeşim. Adresi bilsek zaten size bırakmam. En kısa zamanda onu da öğreniriz inşallah. Eh, hadi bana müsaade.
Güle güle.
Eyvallah.